Hepinize mer merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'ta tekim. Birlikte rank kasacağız. Yani son büyük storm'u bir bir yıldız kaldı. En son çektiğim videoda neydim? Ustaydım herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama şu an büyük ustayım. En fazla çıkabildiğim lig Epic arkadaşlar. <clears throat> Yani bu karakterleri oynuyorum. Bayağı iyiyim. Ablam bıraktı oyunu. Yani işe girdi. Ondan dolayı oynayamıyor benden. Ama yapacak bir şey yok. Biz kendimiz kasarız. Bu da abim. Bu abim arkadaşı. Bu da abim. İkisine selamlar. Şimdilik bir şey ayarlamak istiyorum şuradan. Ayar. Yıldızın falan var böyle. Bir sürü karakterim var. Şöyle göstereyim, kostümlerim falan da var. Şuraya kadar. Şunun olduğu yere kadar. Hepsi var. Yani. Bayağı oynadım. Ben Helcurt main'im. Yani üç tane main'im var. Biri Yin, biri Dyrroth, biri de Helcurt. Çok sevdiğim karakterler. Hadi o zaman başlayalım. Bu da bir tane abim. Bu da efsanevi. En fazla çıkabildiği ligde şey. Ee, neydi onun adı ya? Mystic. Şimdi hadi başlayalım. Başlayınca görüşürüz. Ve başladı. Hemen Dyrroth'u seçtim. Bizim kadro iyi ya. Savaş planım iyi. Bakın arkadaşlar, uzman bin üç yüz dokuz efsanevi en son. Kadem çok düşük ya. Kadem harbi çok düşük. Yani yükseltmek istiyorum ama işte kazanamıyorum. Kazanabilsem çok fazla yükseltirim. Kadro gayet güzel. Icardi. Uy. <clears throat> Şuna bak ya, mükemmel bir karaktere bayılıyorum. Karşıda Director Freya, Estes, Hanabi, Harley. Sıkıntı karşı ama biz daha sıkıntıyız, hadi bakalım. Dyrroth umarım oynamayı bilmiyordur. Umarım. Yoksa beni yenme ihtimali var. Thor. Tekim. Yakında abimle de oynarım. Yani arkadaşlarımla oynamamın imkanı çok fazla yok. Çünkü arkadaşlarım bu oyunu oynamıyor. Tek bizim sınıfta Miraç var. Ona da selamlar buradan. Şuraya çek.
Arkadaşlar abimin main'i Layla. Yani çok iyi oynuyor, aşırı iyi oynuyor. En son iki kere
Bence yapamazlar.
manyak attı girdiğimiz maçlarda. İki tane manyak, iki, iki tane de neydi onun adı unuttum. Manyağın bir üstü, hatırlamıyorum. Benim Miraç da çok fazla yani yeni yüklediydi diye biliyorum oyunu.
Senin gibi zayıf biri nasıl?
Kardeşiyle oynuyordu. Aha Dairut burada. Canı az ya, ona bir tane daha vursaydım. Tek yerde o.
Çukur benim, evim sayılır.
Evet. Orada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unutuyorum.
Çukur için.
Arkadaşlar e, birlikte oynamak istiyorsanız I D'nizi yorumlara yazın. Eğer yorumlar açıksa, umarım açıktır. Dairot'u tahtalı köye yollayalım diyeceğim de. Gelmiyor ki adam ya. Gerçi direkt alacağım. Hemen kaplumbağayı alalım. Dairot gelip çalmazsa sevinirim. Yoksa sıkıntı. Orada Freya mı var? Evet, Freya var. Aldı. Herhalde. Aldı mı? Aldı. Tamam. Gerek kalmadı. Orada arkadaşlar benimle oynamak için ya Epic e, ya da büyük usta ya da usta olmanız gerek. Onun dışında oynayamazsınız. Haberiniz olsun. Yani biliyorsanız beni zorbalamayın lütfen. Ben o kadar da iyi değilim bu oyunda. Bu Harley'i buradan almam gerek. Selam Harley.
Ezilerek gebermeye mahkumsun.
Şu adama bak ya.
Çukur benim, evim sayılır.
Işınlanıyor. Toksik.
<coughs> Bir dakika hastayım.
Senin gibi.
Geçmiş olsunuzu alırım yorumlar. Abi beni aldır. Dairo'da tutarsam alırım. Gel bakalım buraya küçük Hanabi. Gel. Allah öldüm. Bu arada Dairot şu an Dairot'a çok kızdım. İşini bitireceğim onu. Tek yiyecek benden. Dairot'a full toksik oynayacağım var ya. Canım ona çok sıkıldı, beni sıkıştırdılar. İyi izle şimdi, bak nasıl alıyorum aklına. beş seviye ben direkt alırım onu. İyi izle. Hehe gel buraya. Ben hemen kaçıyor. Şerefsiz. Hadi aldınız onu. Yemin ediyorum. Ha, aldılar. Aha. Ezik. Oldu, hemen bir destek atalım. Lan öldü. Okey. Of, öldürüyordu beni. Ben gelirsem onu alırım. Kaçışa bak ya. Orada Dairot da var, ben oraya gitmem.
Yapamazlar.
Orada beni var ya harcarlar. Para gibi harcarlar beni orada. Dairot'a tek bulursam onun içinden geçerim.
Kule yıktı.
Altı seviye. Fazla kasmamış.
Evim sayılır.
Bir saattir şeyi ben alıyorum da ondan. Hadi Mia sıkıştırak şunu. İkisi de buradaymış. Bu öldü. O kaçtı.
Arkadaşın katledildi.
Estes vurun. Helal.
Senin gibi.
Bu el bizde. Aha. Altı hemen destekleyelim.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Göreyim.
Her şeyi.
Hemen aldıracağım onu.
Hehe. Ezik. Pardon bu arada. <laughs> Böyle demek istemedim ama. Lan altı alıyorlar. Minyonlara dikkat etmediler. Dur hemen kapışalım. Koş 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 koş. Dairet onu alıyor mu? Ananın Dairet buradaymış. Şerefsiz. Tamam aldım. Ulti boşa gitti. Üf. Ne oldu lan orada? <laughs> Tamam ben şu Blue'yu alayım. Bu Elvin ya, bu Elvin. Netvin. Dairet oynamayı bilmiyor. Aha. Bu abim kabul oldu. Bir iki kere ölmüş olabilir. Hatta bir kere ölmüşüm oğlum. Ne diyorum ya. Manyak atacak lan. Harbi manyak atacak. Atamadı be. Tüh. Üç kere ölmüşüm bir kere. Ay, üç kere öldürmüşüm bir kere ölmüşüm. Minyonsuz mu aldık biz orayı? Hayır, minyonluymuş. Aşağıda Dayot var, ona gideceğim.
Senin gibi zayıf biri nasıl
Dayot aldı ya. Oldu lan, helal olsun. Karşının Blue'ya bak. Hihi. Şerefsizlik. Allah. Bekle bakayım. Harley'i tutarsam öleceğim. Kaçar ben. Buradan Blue'yu alayım, hemen can çekeyim. Hemen hemen hemen. Tamam, canımız da oldu. Can çekmemiz varmış, onu fark ettim. Oğlum Dayot dört seviye lan, yazık olmuş adama. Hanabi ile birlikte ama onlar beni sıkıştırırsa ben G G.
Allah. Hehe, ultisi boşa gitti. Tamam, orada aldık bu oyunu biz de.
İkide iki attı.
Dairete bak. Özgüven geldi adam.
Beni bekle. Tamam.
Aldınız onu. Hadi Harley'i alın. Aa, bunlar gelmiş, fark etmedim. Ben oraya gelirsem yargı dağıtırım da. İşte hemen red'i alalım.
İkide iki.
Hemen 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 hemen. Koş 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 koş.
Bence
Çat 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 çat. Red'i alıp hemen oraya koşacağım. Koş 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 koş.
Geri çekil. Buraya kadar. Ne ne. Sen gerçekten çok zavallısın.
Dairot gel.
Seri katil. Kana susamış. Düşman katledildi.
Bitti. Haha, çok kolaydı. on üç dakika olmuş. Gayet iyi. Ve Büyük Usta bir. Heh. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok da iyi oynayamadım ama olsun. Bu videoluk da bu kadar olsun. O takık lan şarjı. Görüşürüz. Bay bay.